Herkese yeniden merhaba. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız ben Maria. Bu videoda en çok kullandığım kozmetik ürünlerinden bahsedeceğim. Nelerden çok memnunum, nelerden pek değilim. Kısaca hemen hepsinden hızlıca bahsedeceğim. Deneyimlerimi paylaşacağım aslında. Bir de en son Trendyol indiriminden kozmetik olarak neler aldım onları da söyleyeceğim. Eğer bir ihtiyacınız varsa ve alma aşamasındaysanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bütün ürünlerimi buraya yığdım. Şu an burada böyle bir karmaşa var. Hızlıca videoya geçiş yapmadan önce daha fazla videoda beraber olabilmemiz için abone olmayı, zil sesini açmayı ve yorum yapıp beğenmeyi unutmayın diyorum. Siz de yorumlar kısmına bu arada çok beğendiğiniz, memnun olduğunuz ürünler varsa onları da yazın ki bir fikir alışverişi olsun diyorum. Ve o zaman hızlıca videoya geçiş yapıyorum. O zaman ilk ürünle başlayalım hemen. İlki şöyle bir yüz yıkama jeli olacak. La Roche-Posay'in bu. Şöyle göstereyim eğer ışık patlamazsa. Patlamıyor, çok hoş. Benim çok çok memnun olduğum bir yüz yıkama jeli bu. dört yüz mililitre yanlış hatırlamıyorsam, evet. Yani çok hızlı bitmiyor. Hani böyle iyi bir ürün alayım ama çok uzun zaman benimle gitsin diyorsanız ben bundan gerçekten çok memnunum. Hatırlarsanız iki önceki videoydu galiba. Trendyol videosunda şu yüz temizleme aletinden bahsetmiştim. Bunu bununla kullanıyorum aslında. Yüzümü temizlediğim jel bu yani. Neyse bunu zaten gösterdim. Eğer videoyu izlemediyseniz de şuradan bulabilirsiniz diyorum. Hızlıca geçiyorum bunu. Ben daha önce gerçekten bunun kadar güzel bir yüz yıkama jeli kullanmamıştım diyorum. Asla sivilce yapmıyor. Ben sabah akşam yüzümü temizlemek için kullanıyorum. Eğer gerçekten bir yüz yıkama jeline ihtiyacınız varsa ve güzel bir ürün olsun istiyorsanız bence bu çok güzel. Gerçekten çok hızlı bitmiyor. Arkasında ne yazıyormuş? Yağlı ve hassas ciltler için temizleyici jel akne eğilimi ciltler üzerinde tespit edilmiştir ki benim gerçekten yüzüm çok yağlıdır. Hani siz de artık kendi tabii cilt tipinizi kendiniz daha iyi bileceğiniz için ona göre karar verirsiniz diyorum. İndirimlere bakın, indirimleri kovalayın. Bazen çok güzel indirimler oluyorlar. Ben öyle bir indirimden almıştım. Son olarak bunu eczanelerden ve tabii ki işte Trendyol gibi başka sitelerden de bulabiliyorsunuz. Artık nerede daha uygunsa oradan bakıp satın alabilirsiniz diyorum ve bunu hızlıca geçiyorum. Ben bunu aslında aldığımda şöyle bir üçlü set olarak almıştım. Hemen hızlıca onları da göstereyim. Zaten gösterecektim. Şöyle set olarak almıştım ben bunları. Bu en memnun olduğum üründü aralarından. Buna zaten bahsettim. Geçiyorum bunu. Bir de bir toniğe ihtiyacım vardı. Şöyle alırken set olarak bir de böyle bir tonik almıştım. Biraz daha yakına geleyim patlamazsa. Bununla ilgili yüz temizleme jeli kadar iddialı konuşamam. Yani güzel bir tonik, okey, ama bence çok basit, böyle çok büyük bir faydasını, değişimini gördüm mü? Hayır, bir kere aldım. Daha da almayı düşünmüyorum. Kötü değildi, yani kötü bir şey söyleyemem ama Ben çok bayılmadım. Çok alkol alkol kokuyor bir kere. Eğer öyle sevmiyorsanız bence bunu almayın, tercih etmeyin. Ama bu üçlü setin arasında yüz temizleme jeli kadar çok memnun olduğum bir şey daha varsa şu krem. Tamam, şu anda galiba gözüküyor patlamadan. Bu kreme gerçekten bayılıyorum. Şu an içinde o kadar azıcık var ki hiç bitmesin istediğim bir krem. Bunu ben gece yatmadan önce sürüp uyuyorum. Öyle kullanıyorum. Aslında hani sabah akşam böyle günlük nemlendirici gibi kullanabileceğiniz bir krem değil. Ama yapısı çok güzel. Böyle parlatan kremler olur ya, sürdüğünüzde böyle bembeyaz oluyor yüzünüz ama çok güzel parlatıyor. Ben bunu gerçekten bütün arkadaşlarıma da önerdim. O yüzden size de bahsetmek istedim. Tabii ki siz kendi cildinizi daha iyi bilirsiniz ama böyle bazı dönemler daha lekeli, işte böyle kızarıklıkların olduğu bir dönem olabiliyor. Bu çok güzel yeniliyor ve tazeliyor yüzünüzü. O yüzden böyle hani her gün kullanabileceğiniz bir nemlendirici değil dedim. Ama gerçekten onarma açısından çok çok güzel bir krem. Eğer öyle dönemleriniz varsa, oluyorsa size de bu kremi kesinlikle öneriyorum. Ben bitmesin istiyorum ve şu an indirimde kovalıyorum. Bitince tekrar alacağım çünkü gerçekten çok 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 güzel. Ben bunu böyle bazen makyaj altına baz olarak da kullanıyorum. Dediğim gibi çünkü parlatma etkisi var. O yüzden üzerine bir de makyaj yapınca çok güzel oluyor. Yani şu üçlü seriden, La Roche-Posay'in üçlü serisinden en çok önereceğim şeyler bu ikisi. Yüz yıkama jeli ve krem. Tonik. Hmm. Okey diyorum ve geçiyorum. Hızlıca en yeni tanıştığım ve çok beğendiğim iki tane üründen bahsetmek istiyorum. Bir tanesi bir diş macunu. Signal'i şöyle göstereyim, umarım patlamaz. White Now Detox diye bir e, diş macunu. Bu neli? Kil mineralli Hindistan cevizi özlü diyor. O kadar güzel bir diş macunu ki. Hem böyle Hindistan cevizi tadı geliyor hem de ferahlatan mint böyle naneli bir tat geliyor. O yüzden böyle bayan bir tadı yok. Siz de Hindistan cevizi seviyorsanız ve tabii ki böyle hani fresh de naneli de bir şey olsun istiyorsanız buna kesinlikle bakın. Bu arada gratis'te Watsons'a falan sürekli yarı yarıya indirimde oluyor. Öyle bir anı kovalayıp alın bence. Çok memnun olacaksınız. Ben bayılarak kullanıyorum. İkinci yeni tanıştığım ürün ise bir deodorant. Nivea'nın, şöyle göstereyim. Umarım patlamaz. Lütfen patlama. Fresh Natural yazıyor. Bu deodorantın diğerlerinden farkı sprey formda olması. Şu an biraz patlıyor mu ama gösterebiliyor muyum? Bir dakika. Şöyle ki bayağı bildiğimiz sprey formunda. Kullanımı çok kolay, çok rahat. Böyle hani sıktıktan sonra çok çok ıslak ıslak bir hava bırakmıyor ki ben onu hiç sevmem. O yüzden çok memnunum bundan da. Çok güzel. Bayılarak kullanıyorum. Kokusu zaten çok güzel de. Hani böyle bir şey alıp deneyebilirsiniz. Bence güzel bir formda, sprey formda olması. Bu ikisini de böyle hızlıca geçiyorum o zaman. Trendyol indirimden aldıklarımı göstereceğim demiştim. Onları da hemen göstereyim. Şöyle bir üçlü set aldım o son indirimden. L'Oreal'in, bunlar böyle beraber satılıyordu. O yüzden ben de üçünü beraber göstereceğim. Şöyle bir seti.
Güzel görünüyordur umarım, oradan patlamıyordur. Üçü beraber satılıyordu. İndirimdeydi. Ben de bunu kaçırmak istemedim ve böyle bir set aldım. Ki biz zaten evde çoğu e, kozmetik ürününü kadınların çokluğu nedeniyle beraber kullanıyoruz aslında. Yani bunların hiçbirini aslında tek başıma kullanmıyorum. Çok fazla zaten bitmez yani. Hemen hızlıca göstereyim. Şöyle bir saf kil detoks maskesi var. Çok güzel bir maske. Zaten daha önce kullandığım bir şeydi. Yüzünüz simsiyah oluyor ama çok güzel yapıyor. Şöyle bir nem terapisi aldım. Yine aynı setin içerisindeydi. Benim cildim çok yağlı olmasına rağmen çok böyle işte sabah uyandığımda falan inanılmaz kuru kuru kalıyor. O yüzden çok memnunum bundan da. Zaten kullandığım bir şeydi. İndirimde üçünü beraber yakalamışken bir de bunu aldım. Bir de bu üçlü setin içerisinde şeker peelingi siyah nokta karşıtı diyor ki benim en çektiğim şeylerden biri gerçekten şu siyah nokta. Ya gerçekten önünü alamıyorum. Şöyle bir peeling bu da. Kokusu o kadar güzel ki onu anca alıp bakmanız gerekir. Şöyle içini göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi yapısı ya? Aşırı tatlı bence. Son Trendyol indirimden ben bunları aldım. Çok güzel indirimdelerdi bu arada. Üçü böyle beraber satılıyordu. Yine en çok kullandığım şeylerden biri sürekli olarak oje sürdüğümüz için tabii ki oje kurutucu. Bu zamana kadar aslında hep Kalyon'un şunu kullanıyordum ben. Şöyle göstereyim. Şu an boş zaten. Bayağı küçük. Normalde bunun kapağı da var. Şu anda yok ama küçük bir kutu. Yani çok çok fazla uzun süre gitmiyor sizinle. Bir de dediğim gibi biz bunu üç dört kişi kullanıyoruz evin içerisinde ve çok küçük olduğu için çok kullanışlı kalmıyordu artık bizim için. Ama çok güzel bir kurutucu. Gerçekten güzel kurutuyor. Ben de tabii ki daha uzun süreli bir çözüm aradığım için bunu birazcık böyle bir kenara aldım. Buna kaç kutu bitirdik Allah bilir. Bunu bir kenara aldım ve şöyle uzun süre kullanabileceğim çok şükür bir oje kurutucu buldum. Flormar'ın. Şöyle göstereyim. Ne yazıyor üzerinde? Drying Spray. Bu da kaçmış? yüz yirmi beş mililitre. Baksanıza ne kadar gerçekten kocaman. Bunu kullan kullan bitmez. Siz de böyle kalabalık bir aileyseniz ve çok kişi kullanıyorsanız bunu kesinlikle öneriyorum. Direkt sıkıyorsunuz ve bir iki dakika içerisinde gerçekten kurumuş oluyor. Bir de hızlıca elimde Flormar'ın bir ürünü varken şöyle bir kutuyu göstermek istiyorum. Bu kutu nereden geldi aslında? Bunu aslında satın almadım. E, Yemek Sepeti'nin bana bir uygulamasından geldi bu. Orada böyle belli bir sipariş üzerine böyle bir işte Flormar kutusu veriyorlardı. Hızlıca onu da göstermek istiyorum size içinde neler varmış diye. Şöyle bir kağıt var içerisinde. Ne yazıyor? Hijyenik bakım seti. İçerisinde neler var? Şöyle iki tane ürün var. Göstereceğim. Bir dakika. Kutunun içerisini göstereyim. Şöyle iki tane ürün var içerisinde. Aa, düşürdüm. İçerisinde iki tane ürün var. Hemen hızlıca göstereyim ne olduklarını. Bir tanesi jel kolonya ki bu dönemde en çok ihtiyacımız olan şeylerden biri. Şöyle göstereyim yine bunu. Bayağı jel formunda bir kolonya. Çok güzel kokuyor bu arada. Hani tam böyle çantanıza atın, yanınızda kalsın. Oh, mis gibi. Gerçekten çok ihtiyacımız olan şeylerden biri. İkincisi de şöyle mangolu bir, ay üzerimde ne kadar uydu. Mangolu bir el kremi yine Flormar'ın. Bence çok tatlı, çok güzel düşünülmüş bir kutu. Kolonya ve el kremi yani. Hani bugünlerde en çok kullandığımız şeylerden biri. Eğer siz de Yemek Sepeti'ni kullanıyorsanız hala devam ediyor mu bilmiyorum ama sürekli kampanyalar oluyor. Buna da bir bakarsınız diyorum. Bence gayet şirin ve düşünceli bir kutu olmuş. Ben de böyle videonun içerisinde göstermek istedim bu vesileyle. O zaman bu kutuyu da hızlıca geçiyorum.
O zaman gelelim tonik olarak ne kullandığıma. Şöyle iki tane yanında tonik var. İkisi de Yves Rocher'in. Göstereceğim tek tek. Şu elimdeki yatıştırıcı tonik etkili temizleme suyu. Bu daha çok böyle hassas ciltler için. Ama hem temizleme suyu hem de tonik etkili olması bence çok güzel. Zaten gördüğünüz gibi azıcık kaldı yine. Çünkü çok memnunum bundan da. Şöyle yakından göstereyim. Umarım patlamıyordur. Bayağı bildiğimiz Yves Rocher'in micellar suyu. Çok güzel. Ben bundan çok memnunum. Böyle bir ihtiyacınız varsa buna da bakabilirsiniz diyorum. Diğeri de direkt tonik olan. Ah, gerçekten en beğendiğim tonik olabilir. Kokusu, yapısı o kadar güzel ki. Pamuğa şöyle sıkıp birazcık sürünüyorum. Bu zaten ikincisi. Böyle daha başlarındayım o yüzden. Bundan gerçekten çok çok memnunum. Eğer bir tonik arayışınız varsa bence bu çok güzel. Zaten kullanır kullanmaz bayılacaksınız siz de. Şunu da şöyle göstereyim. Zaten aşağıya linklerini de bırakırım hepsinin eğer bakmak isterseniz diyorum. Ve hızlıca şu ikisini de geçiyorum. Şu anda yüz için kullandığımız ürünlerden bahsediyorum. Hızlıca şöyle bir serumdan bahsetmek istiyorum. Yine Yves Rocher'in Sebo Vegetal e, serisinden. Zaten ben hani Yves Rocher'in en çok bu serisini kullanıyorum. Çünkü yüzüme en çok yakışan ya da en çok uyan serisi bu. Çünkü aynı serinin yüz kremi de kullanıyorum. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Uzun zamandır, hani bayağı yıllardır bunu kullanıyorum. Hiç değiştirmedim kremimi. Çok güzel bence. Ben bunun yüzüme uyduğunu düşündüğüm için bunu kullanıyorum. Ama çok fazla serisi var. İşte hassas ciltler için, yağlı ciltler için, kuru ciltler için falan. Artık kendinize göre ona karar vermeniz gerekiyor. Ama bu kremden de çok memnunum diyorum. Bunu elime almıştım ama bunu anlatıyorum. Neyse. Eğer bir krem arayışınız varsa buna da bakabilirsiniz ki normalde mesela fiyatları çok daha uygundu ama neyin fiyatı artmadı ki? Bunların da fiyatları birazcık artmış son baktığımda. Şöyle hemen içerisinde göstereyim. Bayağı serum formunda. Şöyle biraz sıkıp almanız gerekiyor. Şu anda dolu. Bunu böyle elime alıp bütün yüzüme yediriyorum. Çok güzel. Gerçekten çok işe yaradığını düşünüyorum. Nemlendiriyor, çok güzel böyle parlatıyor falan. Eğer bir serum arayışınız varsa buna da bakabilirsiniz diyorum. Son fiyatları bilmediğim için bir göz atın siz de. Bu elli faktörlü yüz kremi, hani böyle gündelikte de sürekli olarak kullanıp çıkmanız gereken faktörlü kremler var ya, bu onlardan biri. Bunun fiyatı diğerlerinden bir tık daha pahalı. Ben gerçekten böyle bir ürünü çok fazla aradım. Hani böyle gündelikte kullanabileceğim faktörlü bir krem ne olabilir diye. Çünkü çok önemli gerçekten her gün kullanmanız. Ve çok çok fazla bakındıktan sonra en böyle bana güzel geleni, bana uyanın bu olduğunu düşündüm. Yapısı çok güzel, yapış yapış bir krem olmuyor. Hemen emiyor ve kuruyor zaten yüzünüzde. Bir de Yves Rocher'de genel anlamda çok memnunum. Çünkü böyle işte kartı var, hani Yves Rocher kartı. Onu çıkardığınızda her alışverişinizde sürekli hediyeler veriyor. İşte doğum günlerinizde size özel hediyeler oluyor. Sürekli olarak size indirimler sağlanıyor. Kişi, kişiye özel indirimler bu arada. O yüzden böyle her bir şey aldığınızda yanına ekstra olarak bir şey almış oluyorsunuz. Hediye vermeyi seven bir marka bence. Eğer sizin de hala yoksa bir Yves Rocher kartı bence çıkartın. Çünkü çok güzel indirimler sağlanıyor size. O zaman hızlıca bunları da geçiyorum. Geldim makyaj temizleme sularına. Ben çok uzun zamandır hep şunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim.
Zaten gözüküyor. L'Oreal'in miseler suyu. Çok güzel. Ben bundan çok memnunum. Zaten boş gördüğünüz gibi. Bundan kaç tane bitirdim bilmiyorum. Hiç böyle gözü yakmıyor ki benim için en önemli olan şey zaten göz yakmaması. Bir de ben böyle hani göz makyajı için ayrı, yüz makyajı için ayrı falan kullanmayı sevmiyorum. Tek seferde bir tane alayım, her yere kullanabileyim istiyorum. O yüzden şundan çok memnunum. Gönül rahatlığıyla bunu önerebilirim diyorum. Ama bunu çok fazla kullandım, kullandım, kullandım. Yine bunu almaya diye gittiğim bir gün dedim ki bir tane farklı bir şey mi denesem acaba? Bir de indirimdeydi. O yüzden şunu aldım. Şu anda bunu kullanıyorum. Neutrogena'nın Hydro Boost. Bence çok güzel bir ürün. Bu da asla göz yakmıyor. İkisinden de çok memnunum. Sadece hani bunu böyle bir şey daha deneyeyim, bir farklılık olsun dediğim için aldım. Aşırı güzel, hiç göz yakmıyor. Çok rahat her şeyi temizleyebiliyorsunuz. Bütün makyajınızı. İkisinden de çok memnunum. Artık siz böyle fiyat açısından bakarsınız. Hangisi daha uygun gelirse onu alırsınız. Ama ikisi de çok başarılı diyebilirim. Geçtim. Gelelim o zaman saç bakım ürünlerine. Eğer böyle saç şekillendirici gibi bir arayışınız varsa size şunu göstereceğim. Tabii ki başka köpükler de var elimde ama hani bildiğimiz köpükler, işte Nivea'nın, başka markaların falan ama ben bundan çok memnunum. O yüzden size şunu göstermek istiyorum. Şöyle patlamadan gösterebilirsem. Şöyle Beebeauty'nin saç bakım köpüğünü göstereceğim size. Ben çok memnunum bundan. Gerçekten o kadar güzel ki. Bildiğimiz şey olur ya böyle pasta kreması. Onun gibi sıktığınızda formu. Çok güzel saçlarınızı şekillendiriyor ama köpük gibi böyle ağırlaştırmıyor da bu arada. Kokusu gerçekten birazcık krema gibi. Yani hem süt hem krema gibi kokuyor. Zaten üzerinde de süt proteinli ve güçlendirici yazıyor. Çok güzel. Eğer böyle bir arayışınız varsa buna da bakabilirsiniz diyorum. Ah, ikincisi benim gerçekten göz bebeğim. <laughs> Şöyle bir kolay tarama suyu. Yine Beebeauty'nin bu da. Zaten gördüğünüz gibi azıcık kalmış ki azıcık kaldığına bakmayın. Bu üçüncü kutu falan bu arada. Siz de banyodan çıktığınızda saçlarınız böyle aşırı birbirine karışmış bir şekilde çıkıyorsanız bu gerçekten çok güzel iş çözüyor. Hiç uğraşmayın. Hani böyle tarakla sekiz saat geçirmekle. Şunu sıktığınız anda bir dakikada saçlarınız taranıyor. Ben o kadar memnunum ki bittikçe alıyorum, bittikçe alıyorum ve şu anda bitmeye yakın bir durumda. Dediğim gibi eğer saçlarınız çok fazla karışıyorsa duştan sonra buna kesinlikle bir bakın. Ben aşırı memnunum. Zaten uygun fiyatlı. Bu ikisi de Beebeauty'ninmiş bu arada. Şunu göstereceğim. Yine galiba Gratis'ten ya da Watsons'tan almıştım. Şöyle bir sprey saç şekillendirici. Aslında bildiğimiz hani tutucu spreyler olur ya, onun gibi bir sprey. İşte ben böyle saçımı sıpsıkı şöyle topladığımda bunu böyle şuralara sürüp şu çıkan saçları falan engelliyorum. O yüzden buna da bakabilirsiniz diyorum. Çok güzel, çok kullanışlı bir sprey bu da. Yine en sevdiğim saç bakım ürünlerinden iki tanesini göstermek istiyorum. Urban Care'in şöyle göstereyim ama tek tek yine bahsedeyim.
İlki şu, umarım patlamıyordur, şöyle gösterebilirim. Aslında başka daha farklı şeyleri de kullanmıştım bunun ama en son güncel olarak kullandığım bu. Pink Grapefruit ve Ginger yazıyor. İşte U V Protectant falan. Daha hacimli ve güçlü saçlar için serum. Ben gerçekten şu yağlar olmadan yapamıyorum. Bu aslında daha çok ne için kullanıyorum? İşte duş sonrası saçınızı fönlediniz falan ve işte o fönün ya da düzleştiricinin o işte böyle ne derler ona elektriklenmiş halini gidermek için kullanıyorum. Şöyle avucuma bir kere sıkıyorum ve böyle bütün saçıma yediriyorum. O kadar yumuşacık yapıyor ki kokusu da çok güzel oluyor bu arada. Bir de dediğim gibi o işte herhangi bir, e, föndür, düzleştirici falan kullandıktan sonraki o elektriklenmeyi, o böyle çıkan şeyleri almak için de çok etkili oluyor. Bir de koruyucu oluyor hani dışarı çıktığınızda falan. O yüzden bu çok güzel. Bunu kesinlikle gönül rahatlığıyla öneriyorum size. Diğeri de <laughs> şöyle Pure Coconut. Zaten bayılıyorum kokonatlı her şeye. Aslında bunu daha çok böyle işte denizde yazın falan kullanıyorum. Kokonatlı bir saç bakım kremi. İşte denizden çıktığınızda falan böyle fıs fıs sıkıyorum ve saçı çok güzel koruyor. Yine şöyle göstereyim. Hani güneş koruyuculu, o yüzden dedim daha çok denizde kullanıyorum falan diye. O kadar güzel kokuyor ki hani yine de şeyden duştan falan çıktığınızda bunu sıkıp saçınıza da bir bakım kremi sürmüş olabilirsiniz. Kokusu çok güzel ve ben bundan çok memnunum. O yüzden hızlıca bunu da geçtim. Şimdi göstereceğim iki ürün diğerlerinden birazcık daha farklı. İkisini de Bath and Body'den almıştım ve indirimdeyken almıştım. Onların da fiyatları birazcık arttı ama indirimleri kovalayıp siz de bakabilirsiniz. Bunlar şöyle göstereyim, iki tane aromaterapili krem ve duş jeli. Şu duş jeli bu arada. Bu vanilya ve paçulili. Ay patlama ya. O kadar güzel ki. Bu bu arada peelingli bir duş jeli. İşte duştayken bunu böyle bütün vücudunuza uygulayıp sonra yıkıyorsunuz ve o kadar güzel kokuyor ki. Bayılıyorum ve hiç bitmesini istiyorum. O yüzden ara ara çok böyle nadir bir sıklıkla bunu kullanıyorum. Çok memnunum. Çok güzel bir koku bırakıyor bu arada üstünüzde. Diğeri de yine aromaterapili ve neydi bu? Okaliptüs ve çaylı. Şöyle göstereyim. Bir vücut kremi. Buna da bayılıyorum. İşte bunu kullanıp üzerine de bunu kullandıktan sonra ah gerçekten bu koku hiç gitmesin istiyorum. Siz de işte Bath and Body'den, yani internet sitesinden ya da ben, benim bildiğim kadarıyla bir tek İstinye Park'ta var. Bakıp bunlara da bir göz atabilirsiniz diyorum. İkisi de çok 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 güzel. Geçtim. Şimdi yanımda şöyle bir Johnson's Baby'nin şöyle bir bebek yağı var. Birazcık parçalanmış paketi ama okey. Hepimizin bildiği Johnson's Baby'nin bebek yağı. Ben bunu niye gösteriyorum peki şu anda? Ben bunu duşta, yani en son artık her şey bittikten sonra bütün vücuduma sürüyorum ve sonra durulayıp bırakıyorum. Bu ne işe yarıyor? Bu vücuttaki çatlakların onarılmasına çok güzel yardımcı oluyor arkadaşlar. Eğer bunu bilmiyorsanız bence hemen başlayın derim. Hemen bundan bir tane edinin ve banyoda bırakın ve her banyonuzda kullanın. Hem bir kere Duştan çıktığınızda çok güzel vücudunuz nemli bir şekilde çıkıyorsunuz. Hani tekrar krem sürmeye bile ihtiyacınız olmuyor. Bir de dediğim gibi çatlaklara çok iyi geliyor. O yüzden bunu da böyle videoyla göstermek ve sizinle paylaşmak istedim. Mutlaka bence bunu yapmaya başlayın. Çünkü uzun vadede kullandığınızda işe yarıyor. Ben de bunu duyduğumdan ve öğrendiğimden beri gerçekten sürekli olarak kullanıyorum. Bu arada hani herhangi bir bebek yağı olur. Hani illa Johnson's Baby'nin için demedim. Ben şu anda bunu kullanıyorum. Zaten yarısına gelmişim bile. Artık indirimde hangisini bulursanız onu kullanabilirsiniz. Bence çok güzel. Sona doğru yaklaşırken size şöyle bir kremden bahsetmek istiyorum. Belki duydunuz, belki çoğunuz biliyor ve çok zamandır kullanıyor. Belki birkaçınız yeni duyacaksınız şu anda. Şöyle Hametan diye bir krem. Peki bu krem ne işe yarıyor? Bu krem aslında tüm vücudunuza, yüzünüze de uygulayabileceğiniz bir krem. Eczanelerde satılıyor. İşte tüm böyle deriyle ilgili şeylere çok iyi geliyor. İşte bazı dönemler çok sivilceli olabiliyor yüzümüz, lekeli olabiliyor. Ya da işte ellerinizde, işte çatlaklarınız, dudaklarınız için falan her şey için kullanılabiliyor. Zaten prospektüsünde okursunuz. Ben bunu gerçekten yıllardır kullanıyorum ve çok memnunum. Hani ne olsa hemen aman bunu süreyim falan diye. Cildi çok güzel onarıyor. Yani olabilecek her şeye çok güzel bir şekilde yardımcı oluyor. Etkileri çok fazla. Gerçekten saysam bitmez. İnternete yazın, araştırın, bakın. Bu gerçekten çok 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 güzel bir krem. Yani ben şöyle söyleyeyim. Benim çantamda mutlaka sürekli olarak bir tane var. İşte bir tanesi çantamda duruyor, bir tanesi evde duruyor. Bunu da böyle göstermek istedim ve size önermek istedim. Ve son olarak size göstermek istediğim ürünse bir mendil. Şöyle bir ıslak mendil. Şöyle yakından göstereyim. Klozet temizleme ıslak mendili diye. Bu gerçekten şu dönemde bizim kurtarıcımız olabilir. İçinde on beş tane var. Klozete atılabilir yazıyor şurada. İçerisinde de klozette, klozette hijyen sağlar, kolay ve pratik temizlik imkanı sunar, suda kolayca eriyen ıslak mendil yazıyor. İşte işe gidenler için ya da dışarıda bir yerlerde tuvalete girecekseniz mutlaka çantanızda olması gereken bir mendil bence. Ben bunu A yüz bir'den aldım. Bilmiyorum, belki başka marketlerde de satılıyordur. Zaten çok uygun fiyatlı bir şey. iki buçuk üç liraydı galiba. Ve bunu da hızlıca bir kenara atıyorum. Ben naçizane böyle kullandığım ve memnun olduğum ürünleri size göstermek istedim. Tabii ki siz kendi vücut tipinizi, yüz tipinizi daha iyi biliyorsunuz. Ona göre bakıp karar verirsiniz diyorum. Ama işte ben bunları kullandım ve bunlardan memnunum diyebiliyorum şu gösterdiklerim için. Sizin de bunlar arasından kullanıp memnun olduğunuz ya da olmadıklarınız varsa yorumlar kısmına bırakın diyorum. Ve tabii ki bunlar dışında sizin kullanıp ve çok memnun olduğunuz şeyler varsa da önerebileceğiniz de aynı zamanda onları da yorumlar kısmına bırakırsanız sevinirim. Ve böylelikle bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoyu kapatmadan önce ne diyoruz? Tabii ki abone olmayı, zilin sesini açmayı ki bu videolar geldikçe size bildirim gelsin. Ve kaçırmayın tabii ki videoları. Ve beğendiyseniz de beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.